Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. C H P'li Adana Büyükşehir Belediyesi işçilere, oyunuzu Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz, fotoğrafını çekip bize göstermezseniz işten çıkarılacaksınız, tehdidinde bulundu. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın, oyunuzun fotoğrafını çekip bize getireceksiniz, yoksa işten çıkarılırsınız, diyerek işçileri baskı altına aldığı ifade eden Kanlı, sadece belediye başkanı değil, C H P teşkilatı da muhtarlara mesaj atarak Kılıçdaroğlu'na oy atmalarını isteyen içeriği tehditle dolu mesajlar atıyorlar. Eğer C H P'ye oy çıkmazsa hizmet yapmayacaklarını söylüyorlar, dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, C H P'li Adana Büyükşehir Belediyesi'nden Kılıçdaroğlu'na oy vermeleri için işçilere baskı ve şantaj yaptıklarını dile getirerek, Adana'daki skandal tabii ki bununla bitmedi. dört yıllık zamanda C H P'li olmayan üç binden fazla çalışanı sokağa atan, açlığa mahkum eden, kalanlara ise baskı, yıldırma ve zulüm uygulayan C H P'li Adana Büyükşehir Belediyesi, yirmi sekiz Mayıs seçimi için de yine kendisinden beklenen tavır içine girmiştir. yirmi sekiz Mayıs'ta sandığa gittiğinizde oyunuzu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz ve bunun görüntüsünü çekip bize getireceksiniz, yoksa işten çıkarılırsınız, şeklinde tehdit ve şantaj yapıldığı duyumları alıyoruz, diye konuştu. Şimdi de yirmi sekiz Mayıs'ta Kılıçdaroğlu'na yeterli oy çıkmaması durumunda köylere, mahallelere hizmet verilmeyeceği, sandıklarda kullanılan oyun görüntüsüyle ispat edilememesi durumunda çalışanların işten çıkarılacağı tehdidini savuruyor, şeklinde konuştu.